Amerikan yargısından S E C'ye yaptırım geldi. S E C, DEBT Box'a karşı açtığı başarısız davanın ardından bir yargıcın düzenleyiciye bir nokta sekiz milyon dolar ödeme emri vermesinin ardından kriptoya karşı yürüttüğü mücadelede bir darbe daha aldı. Geçtiğimiz yıl S E C, kripto madencilik firması DEBT Box'ın Bitcoin ve Ethereum'da elli milyon dolar topladığı ve bu sırada da hem hileli bir şemanın yer alması hem de yatırımcılara yalan söylenilmesi konusunda iddialarda bulunmuştu. Utah Bölge Mahkemesi yargıcı Robert Shelby davanın başarısız olduğuna ve düzenleyici kurumun yasal masrafları karşılamak için nakit para ödemesi gerektiğine karar verdi. Bu karar yargıcın Mart ayında S E C'nin davranışını Kongre tarafından emanet edilen yetkinin ağır bir şekilde kötüye kullanılması olduğunu söylemesinin hemen ardından geldi. DEBT Box bunu muazzam bir zafer olarak ilan etti. Pazarlama müdürü Miguel Francis-Santiago bunun sadece şirket için değil, bütün Web üç endüstrisi için bir zafer olduğunu dile getirdi. Amerika'nın dijital bir çöle dönüşme dönemi sona ermelidir diye devam eden Francis Santiago, dünya sahnesinde geride kaldık ve bunu tersine çeviremezsek Amerika geride kalacak dedi. S E C uzun süredir Başkan Gary Gensler yönetiminde kripto endüstrisini acımasızca çökertmek üzerine çalışıyor ve son yıllarda da kayıtsız menkul kıymetler sattığı iddiasıyla birçok şirkete dava açtı. Ancak S E C hem endüstri hem de kanun yapıcılar tarafından çok ağır olmakla eleştiriliyor. Geçtiğimiz hafta hem demokratlar hem de cumhuriyetçiler sürpriz bir oylamayla kripto alanı için net bir çerçeve kurmak konusunda oy kullanmışlardı. Bu sektörün yıllardır S E C'den istediği bir şeydi.